Ben size Lut Çölü'nü anlatırken siz de kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lut Çölü hakkında keşke daha önce bilseydim dediklerim mi? Neler mi? Dünyanın en sıcak yeri ve buradaki canlılar gerçekten inanılmaz. İran'ın kalbinde sıcaklıkların yakıcı 70 dereceye kadar yükseldiği Lut Çölü bulunuyor. Burası sadece dünyanın en sıcak çölü değil, aynı zamanda çok az canlının yaşayabildiği zorlu bir ortam. Ama tüm zorluklara rağmen yaşam bir yolunu buluyor. Sıcakta yaşayan küçük bir dev olan Sahra gümüş karıncasıyla tanışın. Yansıtıcı zırhı sayesinde güneşin yakıcı ışınlarını savuşturarak en sıcak saatlerde bile yiyecek arayabiliyor. Sırada kum engereği var, kamuflaj ustası. Pulları hareketli kumlarla mükemmel bir şekilde uyum sağlayarak onu etkili bir avcı ve bu zorlu ortamda adeta görünmez kılıyor. En ilginç canlılardan biri de çöl tilkisi. Isıyı dağıtan büyük kulakları ve keskin işitme duyusuyla günün en sıcak saatlerinde bile avını bulabiliyor. Bu canlılar ve daha birçokları imkansız gibi görünenlere dayanacak şekilde evrimleşmiş. Lut Çölü, yaşamın direncinin bir göstergesi, uyum sağlamanın hayatta kalmanın anahtarı olduğu bir yer. Bir dahaki sefere hava çok sıcak olduğunda Lut Çölü sakinlerini hatırlayın. Direniyorlar, gelişiyorlar ve bize doğanın inanılmaz uyum gücünü hatırlatıyorlar.